Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere, e, sizlerle birlikte bir ürün inceleme videosuyla daha beraberiz. Arkadaşlar masamda bir tane Powertech'in e, T R altı yüz elli sekiz saç sakal makinesi var arkadaşlar. E, yüz otuz T L'ye ben mağazadan aldım. İnternette sanki biraz daha e, satış fiyatı daha uygun. O anda ben bir mağazada dolaşırken denk geldi. E, zaten aklımda da vardı. Eski cihazım, e, makinem bozulmuştu. Bir tane almayı düşünüyordum. Zaten ben, ben bunu saç için almadım. Sakal için aldım. E, bozulmuştu. E, baktım içerisinde en güzel, e, cihaz, birkaç tane cihaz denedim. İçlerinde en güzeli bu hoşuma gitti. Bunu aldım arkadaşlar. Bunun bir tane e, artı bir yönü var arkadaşlar. Şimdi birazdan sizlere de onu göstereceğim. Hepimi, yani benim çok hoşuma gitti. Sizin de e, hoşunuza gideceğinizi, yani beğeneceğinizi düşünüyorum. E, Burada lityum batarya var. İçerisinde lityum kaliteli iyi bir bataryası var. Çalışırken de gayet çok güzel çalışıyor. Çok seri, iyi bir şekilde bıçakları dönüyor arkadaşlar. doksan derecede, şey doksan dakika kesintisiz çalışma süresi diyor. Hani bayağı, yani bataryası da herhangi bir sıkıntı yok şu an. Profesyonel bir makineymiş. Ense sakal çizim makinesi diye yazıyor. Normalde bu normal sakal makinelerinden bunların bıçak ağzı biraz daha geniş arkadaşlar. Onun için saç sakal diye geçiyor ama ben bunun işte e, sakal e, kesiminde herhangi bir sıkıntı yok ama saç keserken arkadaşlar saçı da denedik. Saç keserken e, başlıklarda işte biraz bir problem vardı. Normal iyi bir şekilde e, takmış olduğumuz işte başlıklar, ağızlar iyi bir şekilde saçı almıyordu. Onu da denedik. Yani eksi yönü bir tek o. Onun dışında herhangi bir cihazımızda bir sıkıntı yok. Bunu almak isteyen arkadaşımız eğer olursa saç için düşünüyorsa düşünmesin yani. Sakal için ama ideal bir cihaz. Ee, bu e, bunun bir de arkadaşlar e, bu cihazımız iki yıl garantili. E, garanti kağıdı da faturasını falan hepsini kesti arkadaş. E, sattığımız, satan yer kesti ve garantisini de hepsini ayarladı. Garantili bir cihaz. iki yıl içerisinde herhangi bir sıkıntısı olduğu zaman garantisi be-, belli bir yerlerde garantileri var. Oralara rahat bir şekilde gönderiyoruz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde cihazımızı açalım ve cihazımızı bir inceleyelim. İçerisinde neler var? Arkadaşlar cihazımız bu şekilde. Kapağını açtığım zaman içerisinde, e, içerisi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle çıkartalım. Kenara koyalım. Şu kutusunu bir alalım. Şöyle. Bu bizim arkadaşlar kullanma kılavuzumuz. T R altı yüz elli sekiz. Türkçe bazı işte, e, yap, e, yapılması gereken, işte yapılmaması gereken bazı şeyler var kullanım sü-, e, sırasında. Onları anlatıyor. İncele, e, aldığınız zaman da incelersiniz arkadaşlar detaylı bir şekilde. Bu bizim garanti belgemiz. Şu şekilde arkadaşlar. Garanti belgesinde içerisinde geçiyor. Burada işte servis istasyonları var. Belli yerlerde servis istasyonları var.
Dediğim gibi garantili bir cihaz arkadaşlar. Şimdi kutumuzu alalım. Kutumuzun içerisinde cihazımızı satarken cihazımızın içerisinde neler çıkıyor onları inceleyelim. Öncelikle şöyle bir tane ayaklı, yani üzerine cihazımızı koymak için bir tane şarj aparatımız var. Şarjı buradan ayarlıyoruz kabloyu, şarj kablosunu. Bunun içine de koyduğumuz zaman cihazımızı bu şekilde ayaküstü, yani dik bir şekilde şarj edebiliyoruz. Onun dışında normal aynı şekilde burada bir tane şarj cihazımız geliyor arkadaşlar. Ee, şarj cihazımız beş volt altı yüz miliamperlik arkadaşlar. Ucu bu şekilde ince uç. Ee, ucumuz yönlü arkadaşlar. Şurada tırnak var, yani artı eksi yönü. Buradan da belli ediyor, gösteriyor artı eksi yönünü. Yani tırnaklı olduğu için tırnağa göre taktığım zaman herhangi bir sıkıntı olmayacak. Kablomuz bu şekilde. Kablomuzun boyu yaklaşık bir yirmi falan, işte bir metreden biraz daha uzun. Cihazımız bu şekilde. Şarj cihazımız. Rahat bir şekilde şarj, güzel bir şekilde şarj ediyor arkadaşlar. Ondan sonra bir tane cihazımızda bir tane şöyle temizleme fırçası çıkıyor. İşte kenarlarını falan, iç yerlerini falan, işte sakal falan, saç sakalda olduğu zaman bununla temizliyoruz. Bir tane cihazımıza şöyle bir tane yağ çıkıyor arkadaşlar. Bu yağ kullanma şekillerini ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ben şu şekilde kullanıyorum. Daha önceki e, tıraş makinemi de e, o şekilde kullanıyordum. Öncelikle bu cihazımı e, herhangi bütün e, tıraş makinelerinin hepsini evde kullanacaksak zaten haftada bir kullanıyoruz veya günlük kullanan arkadaşlarımız da olabilir belki çalıştığı e, işten dolayı. Ben haftada bir kullanıyorum e, cihazı, makineyi. E, tıraş olmadan önce e, makinemi e, yağlıyorum. Yağladıktan sonra güzel bir şekilde çalıştırıyorum makinemi yağladıktan sonra. Ondan sonra e, saklayacağım zaman, yani yerine muhafaza edeceğim zaman o şekilde koyuyorum. Ta ki bir taki hafta tıraş olana kadar. Yani tıraş olduktan sonra aa, güzel bir şekilde tertemiz e, makinemi temizliyorum. Makinemi temizledikten sonra güzelce bir yağ yap, e, ucuna hafiften böyle bir yağ döküyorum. Çok da aşırı yağ dökmüyorum. Bir damla yeterli oluyor. Bir damla yağ döküyorum ve makinemi çalıştırıyorum boşta. Ondan sonra saklama e, üzerindeki koruma kapağını takıp cihazı böyle poşetine olduğu gibi koyuyorum. Ben böyle şeyleri seviyorum arkadaşlar. Bu kutusunu falan bazı arkadaşlarımız kaldırır atar. Benim böyle şeyim yok. Poşetine dair böyle korum. Saklayacaksam kutusuna koyar bir köşede o şekilde saklarım. Aynı orijin, yani ilk aldığımız gibi, sıfır aldığımız gibi o şekilde saklarım. Şimdi cihazımıza geçmeden önce şurada üç tane e, cihazımızın yanında üç tane e, tıraş makinemizin yanında üç tane e, başlık geliyor. Farklı bu, bu üç milimlik.
Başlık. Bu iki milimlik. Bu da bir milimlik. üç tane farklı. üç numara yani. üç numara, iki numara, bir numara. Farklı bir işte bu, bu şekilde saç kesimini yapabiliyoruz. Ama ben hoşuma gitmedi arkadaşlar. Çalışırken fazla yani almıyor saçı. Onun için eğer saç için düşünüyorsunuz arkadaşlar, daha farklı bir modelleri araştırıp kullanabilirsiniz. Saç için ideal değil yani, ben size onu söyleyeyim ama sakalı için gerçekten çok güzel bir cihaz. Onun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde zaten cihazımızı kontrol edelim. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Gayet ufak. Elimize gelecek bir şekilde. Şöyle bir tane koruma kapağı var. Şöyle parlak bir şekilde arkadaşlar. Burada farklı bir şeyleri yaz. Arkasında yazıyor zaten. beş volt altı yüz miliamperlik içerisinde batarya da varmış arkadaşlar. Cihazımızın şu şekil şeyi var. Eğer ki bataryada herhangi bir sıkıntı olursa burada vidaları açıp bunun içerisini açıp bataryayı belki değiştirme gibi, içerisindeki bataryayı belki değiştirme gibi bir yani imkana da sahip. Şimdi gelelim en önemli şeye arkadaşlar. Normalde bu cihazımızı üç şekilde şarj edebiliyoruz. Bir tanesini bu şekilde. Şimdi hepsini deneyeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Fişimizi takalım. Şimdi kendi orijinal orijinal şarjını burada prize takalım, fişe takalım. Zaten demiştik yön, yönü zaten burada. Böyle farklı bir şekilde takamıyoruz zaten. Tırnaklı yönü. Tırnağına göre şöyle arkadaşlar göstereyim. Takıyoruz. Zaten takar takmaz burada ışık yanacak. Yani kırmızı yanması lazım şu an. Şu an yeşil yanıyor. Belki görüyorsunuzdur. Şu an içerisindeki bataryanın dolu olduğunu gösteriyor. Zaten ben kullandığım zaman hemen şarjı takıyorum. Yine full dolduruyorum. O şekilde bırakmıyorum. Dolduruyorum ve geri o şekilde saklıyorum. Birinci şarjımız bu şekilde arkadaşlar. Dilersek bu şekilde şarj, ede-, e, şarj ederiz cihazımızı. Dilersek bunu buradan bunu kullanmayabiliriz. Bu e, masa aparatını kullanmadan. Normal burada cihazımızın arkasında şurada şarj yeri var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da aynı, burada tırnak var. Bunu yine böyle ters bir şekilde takamıyoruz. Bu şekilde takıp cihazımızı bu şekilde de şarj edebiliyoruz. Bir de bunun aynı anda elektrikte, elektrikteki elektrikten de çalışıyor yani elektrik güç verdiğimiz zaman da bu cihazımız çalışıyor. Bazı modelleri bunların elektriğe şarjı taktığımız zaman çalışmıyor. Bu çalışıyor arkadaşlar. Dilersek de mesela ani şarjı tamamen bitmiş bir şekilde elektriğe takıp o anda mesela aciliyetten bir tıraş olmamız gerekiyorsa elektrikli şekilde hem şarj ederken cihazımızı da kullanabiliyoruz.
Şimdi üçüncü gelelim en önemli şey arkadaşlar. Ben bu zaten bu cihazda en çok bunu beğendim. Burada şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada bir tane cihazımızı Android şarj giriş yeri var. Aynı cep telefonlarımızda kullanmış olduğumuz Android giriş var arkadaşlar. Yani bu da bunu da herhangi bir tane telefonlarımızın beş voltluk herhangi bir tane şarj adaptörümüzle bu cihazımızı da şarj edebiliyoruz. Dilersek arkadaşlar powerbank'le bile şarj edebiliriz. Şimdi benim normal telefonumda kullanmış olduğum kablo var. Telefon yani şarj cihazı. Bunu hemen takalım. Hemen bunu deneyelim arkadaşlar. Hemen buradan yönüne göre takacağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ışık yine yandı. Normal herhangi bir tane beş voltluk telefonlarımızı şarj eden bir tane Android şarj kablosuyla da cihazımızı şarj ediyoruz. Dilersek aynı şekilde arkadaşlar e, powerbank'imize de cihazımızı şarj edebiliriz. Onu da deneyelim. Powerbank'imize de takalım kablomuzu. Bunun e, iyi bir yönü arkadaşlar, mesela gezgin arkadaşlarımız olabilir. Mesela dışarılarda gezen arkadaşlarımız olur, olabilir. Elindeki powerbankleriyle bu tıraşla işte sakalları falan keserken işte şarjı azaldığı zaman da ellerindeki powerbankle telefonları şarj eden bu powerbankle de bu cihazımızı kolay bir şekilde şarj edebilir. Çalışma şeyine geldiği zaman arkadaşlar motoru gayet güçlü, bayağı güçlü dönüyor arkadaşlar. Kesiminde de herhangi bir sıkıntı yok. Gayet çok güzel. Titreşimi falan çok iyi. Yani kullanırken. Zaten el tutumu da çok güzel. Ufak bir cihaz. Çok rahat bir şekilde işte sakalımızı falan, enselerimizi falan çok rahat bir şekilde düzeltebiliyoruz. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa e, internette işte Powertech'in T R e, altı yüz elli sekiz diye yazdığı zaman çıkıyor. Farklı sitelerde e, satışları var arkadaşlar. Ben e, şeyden almıştım. Ma-, e, mağazadan almıştım. yüz otuz T L. İnternette sanki biraz daha uygun fiyata satan yerler de var. Bu şekilde arkadaşlar e, cihazımız. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınız var ise arkadaşlar aşağıdan soru, aşağıdan yorum bölümündeki, yorum bölümünden sorularınızı bana iletebilirsiniz. Performans bakımından dersen, yani belki soran olur. Memnun kalacak mısınız, e, kalır mıyız derseniz arkadaşlar. Ben memnunum cihazdan. Siz de yani memnun kalırsınız. Alırsınız yani memnun kalırsınız. En önemlisi dediğim gibi arkadaşlar, herhangi bir tane beş voltluk normal telefonlarımızı şarj eden bir tane şarj kabloyla powerbank'le bile cihazımız şarj oluyor. Yani bazıları özelliği var, iki yüz yirmiye takıyorsun. İçerisinde voltaj düşürücü var. Normal işte adaptör gibi içerisinde bir Şarj devresi var. iki yüz yirmi beş volta indirip içerisindeki batarya şarj ediyor. O şekilde ama böyle değil. Bu içerisinde normal cep telefonlarımızı şarj eden, edebilen beş voltluk bir tane şarj devresi var. Ve onun sayesinde içerisindeki bataryamızı da şarj edebiliyoruz. Gayet çok güzel bir tane ürün. Ben memnunum. Siz de e, alırsanız memnun kalırsınız arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Bu videom burada son buldu. Dediğim gibi e, sorularınız var ise de aşağıda yorum bölümünden sorabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da bana destekte bulunabilirsiniz. İzlemiş olduğunuz videolarda daha fazla arkadaşlarımızın da izlemesi için de sosyal medyanızda paylaşarak bana da destek, e, destek bulunursanız sevinirim. Arkadaşlar e, sadece izlemeyle yetinmeyin. Kanalımıza abone olun. Like atmayı da unutmayın diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.